Herkese merhabalar. Bir kutu açılış videosunda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle okula dönüş zamanında Dymo'nun LetraTag iki yüz B modelini inceleyeceğiz. Bu bir nedir? Bu bir etiket makinesi. Biliyorsunuz özellikle çocukların defterlerini, kitaplarını, kalemliklerini falan özellikle etiket çok kullanılıyor. Aynı zamanda mutfakta siz işte bir şeyler yaptınız, şişelere koydunuz. Orada da etiketleme gerçekten çok önemli olabiliyor. Yani aslında bir evde böyle bir etiket makinesi gerçekten çok işe yarayabilir. Biz de bu cihazın özellikle Bluetooth'lu kablosuz modelini aldık. Bakalım nasıl performans gösterecek. Aynı zamanda kutunun içinden neler çıkıyor, nasıl bir kurulumu var. Gelin hep beraber bakalım. Cihazın bulunduğu kutu ve yanında da iki adet kartuş aldık. Bu kartuşlar gördüğüm kadarıyla üç renkten oluşuyordu. Mavi, yeşil, bir de turuncusu var. Bunların her birisi farklı kağıt kalitelerini aslında gösteriyor. Bu yeşil olan kağıt, normal kağıt olarak geçiyor. Mavi olan da plastik, biraz daha plastik bir yüzeyi var diyebiliriz. Bunlar şimdilik kenarda dursunlar. Biz kutumuzu açalım. Garanti kağıdı. Bir adet kurulum kitapçığı. Türkçe mevcut. Cihaz gayet güzel paketlenmiş olarak geldi ve evet, sürpriz bir şekilde yanında bir tane de kartuşuyla beraber geldi. Bu gerçekten güzel bir şey. Cihazımız bu şekilde gayet hafif ama gayet de kaliteli bir malzemeden yapılmış. Yanında da bir tane kartuşu var demiştim. Yeşil renkli, yani kağıt olanı. Kartuşumuzu kenara alıyorum. Cihazımızın üzerindeki jelatini söktüm. Burada marka modeli zaten yazıyor. Üzerinde de M A C adresi var çünkü bu Bluetooth'la bağlanan bir cihaz. Hemen şurada kağıdın çıkış noktası var sanırım. Buradan çalıştırılabiliyor. dört adet kalem pille çalışıyor bu arada. Şimdi birazdan kurulumunu yapacağız zaten. Şurada da çıkan etiketi kesmek için makas düğmesi var. Gayet şık duruyor. Bir açalım bakalım. Bu tarafa kartuş geliyor. Sol üst tarafta iki tane, hemen yan tarafta da iki tane, toplam dört adet kalem pil takılması gerekecek. Kurulumunu gerçekleştirelim.
Kalem pilleri takınca şuradaki ışık yanıp sönmeye başladı. Ama hemen öncesinde de kartuşumuzu takalım. Sanırım şu şekilde oluyor. Evet. Yerine oturunca çıt diye bir ses geldi. Buradan oturduğunu anladım. Hemen kapatıyorum. Ve cihazımız kullanıma hazır. Ve şimdi de cep telefonumuza geçelim. Telefonumuzu aldık. Telefonumuzda uygulamada indireceğimiz kısma geldik. Google Play'de ya da Apple mağazalarında uygulama bulunmaktaymış. Hemen aratalım. Arama kısmına girdim. Burada dedim ki Dymo LetraTag Connect olarak aratıyorum. Hemen zaten uygulama başlangıçta görüldü. Bunu indir diyelim. Uygulamayı indirsin. Uygulama indiriliyor. Çok hızlı bir şekilde indi. Aç dedim uygulamayı. Bunları geçiyorum. Hemen sağ üstte de atla seçeneği vardı gerçi. Bluetooth'a izin vereceğiz burada. Çünkü Bluetooth üzerinden çalışacak. İzin ver diyorum. Anlık bildirimleri de şimdilik etkinleştirsin. Şimdi sanırım buradan cihazı eklemem gerekecek. Ayarlar kısmında cihazı ekleyebiliyor muyum? Hayır. Şuradan artı diyelim. Buradan direkt metin yazmaya geçti. Burada şablonlar var. Çok güzel. Çeşitli şablonlar mevcut. Çok farklı şekillerde yazılar yazabiliyoruz anladığım kadarıyla. Acaba direkt uygulamaya cihaza bağlandı mı? Basılı tutunca bir tane test gönderdi. Ne olduğuna bakalım. Evet, M A C adresini yazmış burada. <laughs> Bluetooth menüsünde cihazı göremedim. Bu arada kapandı, tekrar açtım. Tekrar uygulamaya dönüyorum. Uygulamanın herhangi bir yerinde de cihazla eşleştirme menüsü gibi bir şey göremedim. Şimdi kullanım kitapçığına baktığımda da herhangi bir şey yazdırabilirsiniz gibi görünüyor. Ee, buradaki şablonlardan bir tanesini yazdıralım mesela. Şurada temiz diye bir şablon var. Gayet büyük puntolarla. Güzel görünüyor. Ben buraya bir şeyler yazdığımı düşünün. Bitti dedim. Sağ üst kısımda yazdır seçeneği var. Oraya tıklıyorum. Aranıyor dedi. Bağlanıyor dedi. Veri gönderiliyor ve yazdırmaya başladı. Yazıcıyı otomatik olarak tanıdı ve direkt yazıcıya istediğim ölçüde yazıyı göndermiş oldu ve yazdırma tamamlandı diyor. Bu arada pilinin az olduğu ile ilgili de uyarı geldi. Demek ki o pilleri tekrar doldurmam gerekiyor.
Şu yandaki makas kısmına basarak etiketimi çıkardım. Etiket bu yeşil renkli kağıt olduğu için biraz daha ince ve normal bir kağıt hissiyatı veriyor. Ama herhangi bir kullanım için bence gayet ideal. Bu en azından okul kırtasiye ürünlerinin üzerinde kullanılabilir. Belki mutfak için plastik olanı tercih etmeniz gerekebilir. Hemen arka tarafındaki yapışkanlarını söktükten sonra da bunu istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Gayet gördüğünüz gibi pratik bir kullanımı mevcut cihazın. Bu ürün incelememizde bu kadardı. Bir başka kutu açılış videosunda, ürün inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.